Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi. Size önemli bir detay vereyim. Patlıcanı seçerken şöyle ucuna dokunun. Ucu yumuşaksa patlıcan e, çekirdekli değildir. Güzel patlıcandır. Genelde diyorlar usta patlıcanı nasıl seçeceğiz? Ee, onu gösterir misin? Görüyor musunuz arkadaşlar? Patlıcanda bir gram çekirdek yok. Şöyle bir gösterelim iyice. Tek yapmanız gereken patlıcanın sert olmaması, uç tarafının yumuşak olması. Patlıcanları da biraz iri doğrayalım. Yemeğin içinde kaybolup gitmesin. Patlıcanlarımız hazır. Diğer malzemeyi doğrayacağız şimdi. Soğanımız hazır. Tabandan lezzet versin diye içine biraz da sarımsak doğrayacağız. Ortalama dört diş. Sarımsaklar ufak olduğu için ben biraz fazla doğradım. Soğanımız, domatesimiz, biberimiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar yağımız çok sıcak olmayacak. Yağı üç dört defa kullanmak istiyorsak e, fazla ısıtmayacağız. Yağımızın ısındığını nasıl anlarız? Şöyle bir parça kopartacağız, atacağız. Dibine düşecek, geri yüzüne çıkacak. O zaman yağımız ısınmış demektir. Yağı çok fazla ısıtmazsak e, aynı yağı üç dört defa kızartmalarda kullanırız. Hiçbir sorun yaşamayız. Ara ara karıştıracağız. Her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını bekleyeceğiz. Patlıcanları hemen gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla rengini kaçırmıyoruz. Ocağa girdiği zaman rengi daha da koyulaşacak bunun. Alabuz dediğimiz şekilde kızardığı gibi yeterli. Patlıcanlarımız kızardı. Hemen şöyle bir yarım fincan civarında sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağın az bir ısınmasını bekleyeceğiz. Yemeğin cinsine göre önce kıymanın, soğanın kavrulma şekli değişir. Bunda kıtır bir kıyma istemediğimiz için ne yapacağız? Önce soğanını kavuracağız. Yağ ısındı, hemen soğanı döküyoruz. Orta ateşte soğanımızı kavurmaya başladık. Soğanlarımız hafiften rengini kaybetmeye başlayınca kıymasını katacağız. Ortalama dört beş dakika geçti. Ee, soğanların kavrulmasını bekliyoruz. İşi daha çabuk yapmak için hemen bir kapak kapatıyoruz. Boş yere ocağımızda yanmasın, boş yere beklemeyelim. Şöyle hemen göstereyim. Kapağı kapattığım gibi soğanlar oldu. Bir dakika bile geçmedi.
Hem zamandan da tasarruf etmiş olduk hem ocaktan. Şöyle gösterelim, soğanlarımız oldu. Tam bu aşamada kıymasını boşaltıyoruz. Kıymayı kişi başı kırk gramdan hesaplayabilirsiniz. Şöyle soğanla kıymayı güzelce bir kavuracağız dağıta dağıta. Tabi bunun da formülü var. Çok uğraşmak istemiyorsanız ne yaparsınız? İçine yarım çay bardağı bir su boşaltırsınız. Şöyle suyla bir karıştırırsınız. Kıyma ne yapar? Dağılır gider. Öbür türlü toplanma yapar. Sizi çok uğraştırır. Bu şekilde on dakika uğraşacaksan iki dakika bile uğraşmazsın. Anında dağılma yapar. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Bir karıştırdık. iki dakika içerisinde suyunu çektireceğiz. Kapak ısıyı yükseltti. Hemen kıymayı kavurdu. Suyunu da çekti. Şöyle bir gösterelim, görüyor musunuz? İçine attığımız o yarım çay bardağı su kıymayı dağıttı. Fazla su olmayacağından dolayı bir yemek kaşığına yakın domates salçası ilave ediyoruz. Şöyle bir domates salçasını bir karıştıralım. Tam bu aşamada domatesini biberini ilave ediyoruz. Salça domates biberin her yerine değecek. Değecek ki biraz domates biber içinde canlı kalsın. Domates biberle beraber salçayı şöyle güzelce bir kavuracağız. Dibine hafiften yapışmaya başlasın. Salçamız iyice kavruldu, şöyle bir gösterelim. Tam bu aşamada bir su bardağı soğuk su veriyorum. Soğuk su hem rengini güzel yapar hem lezzet verir. Buna e, yarım su bardağı su daha vereceğim. Yarım su bardağı su daha verdim. Bu aşamada baharatlarını atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, tuzunu atıyoruz. Az bir de kimyon atıyorum. Bunu beş dakika kaynatacağız. Suyunu biraz çektireceğiz. Ondan sonra patlıcanla buluşturacağız. Sosumuz kaynadı. Altını kapatıyor. Tenceremizin dibi kuru olacak. İçine bir yemek kaşığı un boşaltıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş bunu kavuracağız. Tabii ki yemeği herkes yapar. Ama yemeği daha farklı, daha lezzetli de yapmak lazım. Şimdi ben size o farklı lezzeti göstereceğim. Unun nasıl konması gerekiyor, sütün nasıl konması gerekiyor. E, bu aşamaları göstereceğim ben size. Unumuz e, hamur kokusundan, un kokusundan ekin kokusuna gelene kadar kavuracağız. Yani şöyle e, kokladığınız zaman o kokuyu siz alırsınız. İstediğimiz kokular gelmeye başladı. Hafiften de rengini atmaya başladı. Rengini çok attırmayacağız. Attırırsak ne olur? Acı olur. Biraz da akıcı kıvamda olacak. Şimdi yağ ilave ediyoruz. Yağı şöyle ben size e, göstererek yapayım. Yağ unumuzu içinde kaybedecek şekilde olacak. Yani içinde beyaz un kalmayacak. Hafiften bir akıcı kıvamda olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Ne demektir? Yağ oranı tamam demektir. Bunlar kesin ölçüler. Şöyle az bir şey daha verelim. Unumuz kendini bırakıyor gibi olsun.
Yani size söyleyeceğim, yarım fincan e, sıvı yağ buna fazla bile gelir. Daha önce kavurduğumuzdan dolayı tekrar kavurmamıza gerek yok. İlk aşamada bir bardak soğuk süt ilave ediyoruz. Önce bir karıştırıyoruz. Şimdi ikinci su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz akıcı kıvamda olacağı için üçüncü soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Toplamda üç su bardağı soğuk süt ilave ettim. Akıcı kıvam ayarını kaynadıktan sonra yapacağız. Birden e, sütü doldurmayacağız. Yani işte dört bardaklar beş bardaklar yapmayacağız. üç su bardağı buna tam gelmesi gerekiyor. Siz de diyelim ki üç su bardağı süt istediğin kıvamda olmadı. E, bu unun markasıyla, kalitesiyle ilgili olabilir. Bunun kalitesi, markası kıvamını bile değiştirir. Şimdi bunu kaynayana kadar e, ara ara karıştıracağız. Şöyle kıvamına bakın. Tam istediğim kıvamda oldu. üç su bardağı net geldi. Hemen altını kısıyorum. Muskattan sonra en çok neyi sever bu sosumuz? Sarımsağı sever. Muskat ve sarımsak. Tuzunu atıyoruz. Bir çay kaşığı sarımsak attık. Bir buçuk çay kaşığı e, tuz atıyoruz. Karıştırıyoruz. Altını kapatıyoruz ve diğer işleme geçiyoruz. Sosumuz bu şekilde akıcı kıvamda olacak. Tabii ki fırın makarna yapmak isterseniz ne yapacağınız? üç su bardağı değil iki su bardağı vereceğiniz. Lazanya için e, tam ideal bir sos bu. Tabii bizim yemeğimizin lazanyayla bir ilgisi yok ama lazanya gibi olacak. Bu yemekler size zor gibi görünse de e, aslında zor değil. Biz bunlardan tabii günlük yirmi çeşit yemek yapıyoruz. Evde bir çeşit yemek yaptığını düşünecek olursan e, bir çeşit yemeğe de uğraştığına değer. Aynı bu ne olacak? E, patlıcandan lazanya gibi olacak. Diplerine bir yemek kaşığı beşamel sos attım. Şöyle bir her tarafına bulaştırıyorum. Kaynayınca zaten dağılır. Hemen patlıcanları içine dizmeye başlıyorum. Şöyle alaveresiye hepsinin dibine atacağız. Emin olun bu efsane bir lezzet olacak. Hiçbir şüpheniz olmasın. Birer kaşık e, soslu kıymalarımızdan koyuyoruz içine. E, patlıcanları şimdi şöyle üzerine tekrar diziyorum. Birer sıra olacak halde. Şöyle beşamel sosu tekrar üzerine gezdiriyoruz hepsinin. Fırına girdiği zaman bu eriyecek. Komple her tarafına dağılacak. En ufak bir endişeniz olmasın. Tabii ki yemeğimin kefili benim. Da önceden e, iki yüz derecede e, ısınıyor olsun ki domateslerimiz sulanmadan kızarsın.
Elinizde kaşar varsa şöyle ortalarına az bir kaşar serpebilirsiniz. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırına gönderiyoruz şimdi bunları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğimiz hala kaynamaya devam ediyor. Efsane bir lezzet, e, efsane bir tat diyelim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Mahcup düşmezsiniz. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.